Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda acı cipsler yediğimiz videonun bir başka partındayız. En acı takisi yiyeceğiz. Takis Fuego. Bu böyle acı barı var. Tamam mı arkadaşlar? Şurada expert yazıyor, yani en acısı. Böyle bir altı tane acı biber var. Bizimki altıncı acı biber, yani en acısı. Hazırsanız açıyorum. Bismillah. Uuu, kokusu biraz değişik. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Böyle gıda boyası yok. Mavi takis gibi. Tadıyorum. Hmm. Bu biraz değişik. Böyle aşırı acı ama hani mavi takisin tadına çok benziyor. Mavi takis biraz daha acıydı. Ay acıydı diyorum. Ekşiydi. Bu daha acı. Damak tadıyor. Yakıyor yani. Hmm.
Çok mu acı?
Bayağı acı.
Ver bakalım. Bir tane dış sese ver.
Ses.
Tabağa koysana biraz.
Bunu da anneme verirsin. Acı mı? Acı deme. Damak yakıyor bu da.
Bir tane daha verir misin?
Babam beğendi galiba. Kok.
Kokusu biraz değişik. Çok fazla salçalı sanki. Değişik geldi.
Misket limonu kullanılmış.
Lime limon mu?
Hı hı, lime yani. Evet, annemden.
Acı. Bence de.
Biraz acı. Bir tane daha ver ya.
Mavi mi daha acı bu mu?
Bence en acısı bu şu anki ver arasında.
Bence de. Ben biraz da alışmışım böyle acı yemeye. Damağım alışmış.
Bu şimdi altıncı seviye yani Takis seviyeleri en acı altıncı oluyor değil mi?
Hı hı. Expert yazıyor zaten.
Ver bakayım bir ambalajı.
Şu. En acı takis bu yani, öyle mi?
Hı hı.
Allah Allah.
Ama yiyeceğimiz en acı değil.
He?
Yiyeceğimiz en acı değil. Sürpriz bir acı cipsimiz var.
Allah Allah.
O çok acı. Ve gerçekten o video güzel olacak.
Yani şimdi ben kendi yorumumu söyleyeyim mi?
Sürpriz. Söyle.
Acısı güzel, fena değil. Ben beğendim. Yetişkinlere göre. Çocuklara göre biraz acı olabilir.
<laughs> Biraz.
Onu sen söylersin.
Biraz.
Ama gereksiz bence. Yani takis alacağım diye kendimi paralar mıyım? Hayır. Lezzet açısından yani.
Ben çocuk olarak söylüyorum. En acı takis. Böyle dili de yakıyor da şey de yakıyor, boğazı da yakıyor. Böyle <laughs> alev yemiş gibi <laughs> oluyor biraz.
Ejderha yutmuş gibi mi?
<laughs>
Ejderha mı, ejderha mı? <laughs>
Böyle yani çocuksanız bence yedi yaşından yedi yaş ve küçükseniz bence tatmayın. Aşırı acı arkadaşlar. Yani yedi yaş ve üzeri için uygundur gibi bir şey.
İyi hadi sen kurtardın iki yaşta.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ne güzel bir deneyim oldu acılık konusundan.
Aynen. Bence de.
Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.